Mimar Sinan İlkokulu üç D sınıfı Dünya Pi Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Mimar Sinan İlkokulu üç D sınıfı on dört Mart Pi Günü kutlu olsun.
Zümrütova İlkokulu üç A sınıfı Dünya Pi Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Zümrütova İlkokulu üç A sınıfı on dört Mart Dünya Pi Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Mustafa Kemal. Matematiği Sanatla Öğreniyorum projesinde hazırladığım oyun pi sayısını kullandım. Oyunumun adı Pi sayısını ben buldum. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Pi sayısını henüz daha öğrenmedik ama ben bunu abimden duydum. Oyunumda iki farklı renk karton, tahta kalemi, yapıştırıcı ve bilgisayarımı kullandım. Her iki kartonda dört çarpı dört on altı eşit kart kare.